Karaköprü Belediye'mizin yaptığı saha çok güzel bir saha. Eksiğimiz vardı, eksiğimiz giderildi. Hem sitemize de yakın, çoğu binaya da yakın bir saha. Güzel, eğleniyoruz. Futbol için çok iyi. Karaköprü Belediye'mize bu yaptığı çalışma için teşekkür ederiz. Bu saha çok güzel yapılmış. Çok güzel. Bütün arkadaşlarımız falan herkesle oynuyoruz. Çok eğleniyoruz.
Arkadaşlarımızla vakit geçiriyoruz. Güzel. Futbol oynuyoruz.